Aa, ben ne anlarım iksir yapmaktan canım? Ee, hiçbir şey anlamıyorum burada yazanlardan. Şoker de tam bizi yüzüstü bırakıp gidecek zamanı buldu. Ay ay.
Hakkımda ileri geri konuşma. Buradayım işte.
Ay Şoker dostum benim. Senin gitmeyeceğini biliyordum. Bir kahramansın sen.
Ah, çekil şuradan.
Ay.
Sırnaşma.
Ay, tamam canım.
Sırnaşma dedim sana.
Tamam.
Ha. Ayrıca ben kahraman falan değilim. Oyuncaklar ülkesine bayıldığım için de geri dönmedim.
<laughs>
Sadece kaçık bir kadına papuç bırakmak ağrıma gitti, onun için döndüm. Evet Gorfo. Hazır mısın bakalım iksir yapmaya?
Hazırım Şoker.
Ha, güzel.
Aa.
Ha, evet.
Evet, başlayalım efendim.
Ha. Ha. Ha.
Emrinizdeyim.
Çok kolaymış. Ha.
Evet. E, ne yapacağım söylesene.
Evet.
Ha. <laughs> Harikasın Şoker.
Tecrübe bu, tecrübe.
Ha.
<laughs>
Ya senin yanında olmayı seviyorum dostum. <laughs>
Biraz şundan. Ha.
e, dostum benim. <laughs> E, ay.
Gorfo. Ha, çak.
<laughs> Aa, e, bitti mi Şoker? Aa, e, çok güzel. <laughs> Sen bir daha iyisin Şoker. Çak bakalım. E, ne oluyor? E,
Tamam. Bırak şamatayı. Ha, hadi gidiyoruz.
tamam gidelim. <laughs>
Evet. Dahiyim ben. Ha.
Aa, sen bir dahisin. Aa. Aa. Ay. Yazık. Şunların haline bak.
Hadi bakalım çocuklar. Ha. Pişt. Hadi. İç bakalım şunu da. Kendine gel. Hadi. İç bakalım. Mama mama.
Ah, hadi açsana ağzını.
Çok yorgunuz. Bizi rahat bırak Şoker.
Hadi. Bunu içmeniz lazım.
Hadi.
Mama mama. Ha.
Aa, <laughs> ne güzel.
Ha.
Ay, işe yaradı galiba.
Ah, ne oldu bana ya?
<laughs> Çok güzel.
Hadi bakalım. Ha.
Sen bir kahramansın Şoker. Dahisin.
Alacağın olsun Şoker. Bu kadarını da beklemezdim. Ben ne yapacağım şimdi? Kendim için değil, zavallı oyuncaklarımı düşünüyorum.
Ah, Gorfo, başardın demek. Ah, bekleyin sevgili oyuncaklarım, sizi kurtarmaya geliyorum. <laughs>
İyi ama bunu neden yapıyor?
Ee,
Deli de onun için.
Peki Kulina nerede şimdi?
ay sahi Kulina'yı unuttum.
Ben üzerime düşeni yaptım.
Sana çok teşekkür ederiz Şoker. Hayatımızı kurtardın.
Evet.
Çok teşekkür ederiz
Çok teşekkür ederiz Şoker.
Teşekkür ederiz.
Şoker. Ah Kulina.
Aa, çok Kulina.
Kulina, Kulina, Şoker iksiri yapmak için geri döndü biliyor musun? Herkes onun sayesinde kurtuldu. O bir kahraman.
Ah, gerçekten gözlerim yaşardı Şoker.
İyi misin Yüce Kulina? Seni çok merak ettik.
Sulina bizi ne hale getirdi gördün değil mi?
Ee,
Senden bile korkar olmuştuk.
Bize kızmadın değil mi Kulina?
Hiç kızar mıyım? Bunların hepsi Sulina'nın oyunuydu.
<laughs>
Şoker sana.
Tamam tamam. Teşekküre gerek yok. Sana iyilik olsun diye yapmadım zaten. Sırf Sulina'ya gıcık olduğum için.
ee.
Ha, bir de şu ukala elektronik oyuncakların gireceğini duyunca canım sıkıldı.
Ne olursa olsun sen yine de bir kahramansın Şoker.
E, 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 bir bu eksikti.
Evet. Muah!
Sen bir kahramansın Şoker.
Tamam, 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 uzatmayın be.
Hey, yaşa Şoker.
O kadar da iyi biri değilim. Abartmaya gerek yok. Of, sıkıldım ben bu ilgiden. Ben gidiyorum. Heh.
Ah,
Kulina, Kulina seni çok seviyoruz.
Seni çok özledik.
Kulina, seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.